Evet, zaten hiç merak etmeyin. Bütün ekip size çalışacak yani. Ben hep yabancı gibi oluyorum programda.
Çalışın.
Öyle insanlar, evet. Yani beni gömmeye gelmişler buraya.
Sonra başka programlara da geliriz.
<laughs> Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Bu kadar. <laughs> Alkış.
Nerede alkışlıyor? Şimdi anlamadılar. O yüzden <laughs> alkışlamıyorlar ilk başta.
Moulin Rouge. Yani bu bir şey.
Tam yine Fransız kaldık.
Biraz.
<laughs> Hani müzikle girmeyecek miyiz?
Girdik ya işte. Söylediniz.
Girdik mi?
Merhabalar.
Ha, bu mu?
Evet evet.
Çaylar geldi.
Peki.
Evet.
Aa, teşekkür ederiz. Hadi konuşalım.
Hadi konuşalım.
Aysen ablacığım çok teşekkür ederiz.
Eline sağlık.
Konumuz maşallah çok güzelmiş. Güzel sorular da bekliyoruz.
Aa, teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah.
Gözlerin güzel.
Efendim hadi konuşalım da bugün şahane bir konuğum var. Kim geldi? Sultan Sarohan geldi. Kocaman bir alkış alayım mı? Ne güzel geldiniz.
Evet.
Haydi o zaman.
<clears throat> Gönül dağı yağmur yağar boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, akar can özümde sel gizli gizli.
Gizli gizli karcan özümde, sel gizli gizli.
Akar can özümde sel gizli gizli.
Ağzına yüreğine sağlık.
Yeter ya.
Süper. Güçlü biri misin? Dövüşüyorsun çünkü değil mi?
Güçlüyümdür ya. <laughs>
O zaman benimle bilek güreşi yapar mısınız? Bu evlenme teklifi gibi yaptın değil mi? Bilek güreşi yapar mıyız?
Evet diyorum. <laughs>
Evet dedi.
Ya bu arada çaktırmayın. Aksiyonun bilek güreşiyle uzaktan yakından alakası yok. Sadece bir şey deneyeceğim. Bilerek yenilme, tamam mı?
Tamam söz.
Tamam.
Başlıyor muyuz?
Kaybeden burada istek parça söyleyecek. Ama söyleyecek. Öyle ya da böyle.
Ne olursa olsun.
Evet.
Söz mü?
Sözlerini açıp söyleyecek gerekirse bilmiyorsa.
Anlaştık.
Söz.
Ben varım.
Tamam.
Tamam. Buyurun.
Bir de bak dirsek kayıyor.
Hiçbir tam ne yapmamı istiyorsun şu an söyle.
Sen nasıl
Seni nasıl mutlu edeceğim söyle.
yay burcusun ya? Hile yapıyorsun.
Tamam iyiyim böyle şu an.
İyi tamam.
Tamam. Hadi.
Korkma, yenilmezsin.
Hiçbir şeyden korkmuyorum. Sayın.
3, 2, 1, başla.
Panik oldu.
Ne oluyor böyle? Aşağıda Erkan Deniz bir şey demedi.
Sen Fatih olacaksın.
Ben... Abi yani. Ses veriyorum. Mardinli güzel yarim.
Oo, inan sana hayranım, uğruna feda olsun. Varım yoğum bu canım, Midyatlı güzel yarim. İnan sana hayranım, uğruna feda olsun. Varım yoğum bu canım, görünce aşık oldum. Gözlerine vuruldum. Alem ne derse desin, kız ben sana vuruldum. Görünce aşık oldum. Çay getir. <laughs>
Ağzına yüreğine sağlık.
Çok güzel oldu. Şimdi bizim çok güzel bir konseptimiz var. Ben hiç yapmadığın şeyleri soracağım. Yani yaptım mı yapmadım mı? Ben hiç sahne sırasında doğaçlama yapmamıştım.
Yaptım.
Tamam. Ben hiç aynı sahneyi bilerek tekrar çektirmemiştim.
Çektirdim.
Tamam. Ben hiç sahne öncesi ayna karşısında replik çalışırken ağlamamıştım.
Ağladım. Period.
Ben hiç başka hesapları fake hesabımdan stalklamadım.
Yaptım. <laughs>
Çok stalklar mısın? Yani aktif olarak günde bir kere stalkladığın biri var mı?
Var. <laughs>
Süper. Ben hiç telefonda konuşurken evin içinde dolanmadım. Yani şey misindir, o telefonu açtıktan sonra buradan işte Kars'a kadar yürür müsün?
Oturarak telefonla konuşamam.
Ben hiç birini stalklayıp yanlışlıkla eski bir fotoğrafını beğenmedim. Kendi hesabımda.
Beğendim.
Kendi hesabımdan mı yaptım? Nasıl bir tepki aldın?
Görmemiştir herhalde. <laughs> Görmüşse de bir şey demedi yani.
Süper. Ben hiç duş başlığıyla şarkı söylemedim.
Söylemedim. Onu yapmadım yani. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Ne bu cebime para koyar gibi getiriyor böyle alttan alt peçeteyi göster. Oğlum girdin zaten buraya. Ben hiç gizli gizli ağlamadım.
Yok ya, herkese salya sümük ağlıyorum. <laughs>
Hiç çekinmez misin ağlamaktan? Her yerde ağlar mısın?
O an ağlamak istersem ağlarım.
Şunu merak ediyorum. Sabah ilk kalktığında ne yapıyorsun? Uyandın ya, gözünü açar açmaz ne yaparsın?
Telefonda reels izlerim.
Hakikaten mi?
<laughs> Evet.
Bir şey diyeceğim. Keşfetine bakabilir miyim?
Bak Fatih.
Bakabilir bu arada.
Fatih.
Bakabilir, bakabilir.
Ya kusura bakmayın, biz kaç kere uyardık ama. Fatih ne yapacaksın keşfetine bakıp?
Benim alnım ak, başım dik.
Bakalım mı keşfetinize?
<laughs> Hadi bakalım.
Olur mu? Evet, keşfetiniz gelsin. Buyurun bakalım.
Altın takip etmişim. <laughs> Gram kaç lira oldu? <laughs>
Yok yok, bir şey söyleyeyim mi? Gayet şey yazıyor. Sakın kaşını böyle alma.
Dünya siyaseti falan var hep böyle. Ekonomi, dünya siyaseti, gossip. <laughs>
Okumuyor hepsini ama şey yazıyor mesela. Çene asimetresi nasıl düzeltilir?
Asimetri hastalığım var biliyor musun?
Gerçi ama çenende bir şey yok.
Sana göre yok.
Peki.
<laughs> Başka ne var?
Başka nelerimiz var?
En çok nazara gelen kadın isimleri. <laughs> Bu neler var? Marmaris 7 Adalar bölgesinde köpek balığı görüldü.
Ben okeyim ya, şey yaptım. Tertemiz bir keşfet arkadaşlar.
Ben okeyim ya, şey yaptım.
Biraz reels.
Tertemiz bir keşfet arkadaşlar.
Devam ediyorum. Şimdi bir konseptimiz daha var.
Biraz reels bak.
İki seçenek sunacağım. O mu bu mu diyeceğiz, tamam mı?
Evet, hazırım.
Haydi bakalım, hızlı cevaplar istiyorum.
Tamam.
Kötü karakter mi, iyi karakter mi?
Kötü karakter.
Doğaçlama mı, senaryo mu?
Senaryo.
Yönetmen odaklı film mi, oyuncu odaklı film mi?
Çok zor bir soru sordu. Yönetmen odaklı film.
Neden?
Çünkü sen oynarken kendini göremiyorsun, o görüyor, o yönetiyor.
Süper. Hollywood yapımı film mi, Avrupa sineması mı?
Hollywood yapımı filmi.
Siz Sultan'ın Hollywood projesi olduğunu biliyor muydunuz? Aranızda hanginizin Hollywood projesi var? Hollywood projesi.
Başka projem mi?
Hollywood dışında da projen yok değil mi?
Bir şey söyleyeceğim, bunu bir galada söylesen okey derim de burada niye çocuklara bunu soruyorsun? Aranızda hanginiz?
Beni çok sinirlendirdiler o yüzden.
<laughs> Galada çıkıp böyle bütün oynayan oyunculara diyeceksin.
Değil mi? Beni bir galaya götürsene, burada yapayım senin adını. İster misin? Bağıra bağıra.
Okey, olur. Evet, hanginiz?
Yani meczup dersin en kötü. Benim için tabii tabii.
Gerçekten mi?
Seninle ilgili her şeyi bağıra bağıra söyleyebilirim.
Delinin teki diyebilir miyim?
Ne demek istersen.
Tanımıyorum diyebilir miyim?
Abartıyorsun ama.
<laughs>
<laughs> Hollywood nasıl geçti?
Harika geçti. Şöyle, hiç beklemediğim bir anda, beklemediğim bir şekilde Hollywood aksiyonu, yani Hollywood aksiyonuydu ama Türkiye'de ve Los Angeles'ta çekilen bir filmdi.
Hı hı.
Normal şartlarda kendi anlaştıkları platformda satacaklardı ama bu projeyi Patrick Peach üstlendi ve olay çok bambaşka bir yere gitti.
Tamam.
Senaryo defalarca revize oldu ve hala çekilmeye devam ediyor. 2,5 senedir çekiliyor. Olayın buraya gelmesi beni tabii ki bambaşka bir yere getirdi. Çünkü açıp böyle araştırdığın zaman bakıyorsun, bugüne kadar Hollywood'da kaç tane oyuncu oynamış diye baktım. Türkiye'de sanırım max 30. 23 diye biliyorum ama 30 vardır ama mutlaka.
Ve sen onlardan birisin.
Bilinmeyenler de mutlaka vardır. Ben de onlardan biri olmuşum.
Bir alkış alayım mı? Kalben söylüyorum, gurur duydum böyle. Yani seni burada tanımış olmakla birlikte de.
Teşekkür ederim.
Devam edeyim mi?
Evet.
Tamam. Yabancı filmde küçük bir rol mü, yerli filmde başrol mü?
Yerli film ya. Ben yerliciyim. <laughs>
Tamam. Yıllarca aynı karakteri oynamak mı, her projede farklı biri olmak mı?
Her projede farklı biri olmak. <laughs>
Bir hafta boyunca telefon kullanmamak mı yoksa bir hafta boyunca televizyon izlememek mi?
Bir hafta boyunca telefon kullanmamak.
Hakikaten mi?
Evet.
Kullanmasan da olur yani.
Denemek isterdim.
Sabah uyanıp Reels izleyen biri mi söylüyor bunu?
Evet.
Güzel. Tüm ömrün boyunca tek çeşit yemek yemek mi yoksa her gün farklı ama sevmediğin yemeği yemek mi? Ya genelde farklı yiyeceksin ama bunlar sevmediğin yemekler. Sevmediğin yemek var mı? Her şeyi yer misin?
Evet.
Hiç ayırt etmez.
Yani <laughs> şimdi Fransa'ya gidip salyangoz yemem yani. <laughs> Kurbağa da yemem.
Süper. O zaman her gün tek çeşit yemek mi, farklı farklı sevmediğin yemekler mi? Gerçi sevmediğin yemek yokmuş.
Farklı farklı tatmadığım yemekler.
Süper. <laughs> İki Mardinli birbirimize discover dedik az önce. <laughs> Süper. Son sorum. Salih Ercan mı Kenan İmirzalıoğlu mu? Neye güldün? Neye güldün? Bak bu çocuğu getirmeyin dedim buraya. Zor bir soru. Zor bir soru. Çok arada kaldınız değil mi?
Vallahi çok arada kaldım.
Doğru cevabı verebilirsiniz. Hiç çekinmeyin.
Hangi arada kaldınız tam olarak?
Bu ara o ara değil Fatih.
<laughs> Gözlerim sana anlatıyor mu ne demek istediğimi?
Evet ama ben cevap duymak istiyorum.
Ben duymak istemiyorum ama.
O derece mi? Teşekkür ederim.
Ya hayır hayır tamam, Salih Ercan diyorum. Çünkü beni ağırladı.
Sultan Hanım, ben bunları biliyorum. Beni övmeyin. <laughs> Beni övmeyin. Devam ediyorum. Son konseptimizde cümle tamamlama oyunumuz var. Ben bir cümleyi başlıyorum. Siz sonunu getiriyorsunuz.
Ay oyun.
Evet. İlk set günüme dair hatırladığım en net şey bla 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 yapmak.
Yalnız kaldım. <laughs>
Süper. Bir karakteri canlandırırken en çok zorlandığım sahne...
Doğum sahnesi olur. Neden? Çünkü evet.
Doğuran sensen mi? Tamam.
Deneyimlemediğim bir şeyi zor yaparsın.
Aa, doğru, çok güzel değil mi? Ben de bir doğum sahnesi canlandırırım muhtemelen. <laughs> Fatih yapar gibi geliyor ama. Fatih?
Denerim yani.
Doğum sahnesini mi? Sen doğuruyorsun ama doğan sen değilsin.
Neye güldün?
Zaten nasıl doğduğunu da hatırlamıyorsun.
<laughs>
Onu da yapman
Değil mi? Çok oldu. Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Fatih ile Overthink diye bir program yapalım mı?
Tabii ki.
<laughs> Çok güzel olur.
Fatih okey. Fatih net okey bu arada. Setteki en komik an kesinlikle nokta nokta sırasında yaşandı.
Ali Rıza Tanyeli tanıyorsunuz. Ali'nin birinin taklidini yaptıktan 3 saniye sonra kayda girmemiz ve kendimizi tutamamamız.
Gülmekten.
Evet.
Tamam.
6 günde çekildi ve 6 gün sonra mimiklerimi artık yani çenem ağrıyordu artık yani gülmekten, evet.
O da güzel. Kimin taklidini yapıyordu?
Ne söyleyemem onu. <laughs>
Sizin arkadaşınız birini mi taklidini yapıyordu?
Evet.
Tamam.
Ortak tanıdığımız bir.
Güzel. Dizideki karakterimle aramdaki en büyük fark, herhangi bir canlandırdığım bir karakterle arandaki en büyük fark neydi? Yani hiç senlik bir rol değildi belki. Şahsın için söylüyorum. Neydi o?
Ha Sokağın Çocukları diye bir dizide oynadım. Sevdiği için böyle gözü kara, asi, sokakta büyümüş bir gettovari bir kadındı. Ben sevdiğim için öyle bir fedakarlık yapmam yani.
Sokak...
<laughs> Aramdaki en büyük fark buydu.
Tamam.
Fedakarlık yapmazsınız ama bekler misiniz?
Hayır, şöyle bir karakterdi bu arada. Sevgilisiyle kaçıp evlenebilmek için düğün günü zorla evlendirildiği adamı bıçakladı.
Mutlu musun?
<laughs> Mutlu musun? Ben onu yapmam yani. Sultan onu yapmaz.
Ya o kadar ileri git.
İşte ben de şunu demek istedim Fatih. Aramdaki en büyük fark buydu. <laughs>
Şey yapma, ciddiye alma yani hani <laughs> o sorar cevaplarız falan.
Normalde Sultan ne yapardı? Biletlerini Amerika'ya alırdı ya da nereye vizesi varsa kaçardı yani. Ne gerek var bu aksiyonlara?
Sevdiğinle beraber mi?
Evet.
Fedakar biri misin?
Gelmezse de tek kaçardım.
Fedakar biri misin?
<laughs> Aa çok.
Yani gözüm görmez de birini bıçaklamaya geçiyorum tabii ki ama yapar mısın yani? Fedakar mısın o kadar? Örnek veriyorum, biriyle evlenmek istiyorsun ya da görüşmek. Tüm dünya önüne çıktı. Devam eder misin?
Sınırlarım var.
Tüm dünya gibi mi?
<laughs> Hayır yani eğer kendi konfor alanımı bozmayacaksa öyle fedakarlıklar yapılabilir.
Beni tatmin etmedi bunlar ya.
Minimalist.
Bazen sahne çekilirken içimden geçen tek şey, ulan bitse de gitsek gibi bir şey geçiyor mu?
Hı.
Sahne çekiliyor ve içinden bir şey düşünüyorsun o ara.
Hmm. Ya bazen bitmek bilmeyen gecelerin bitmek bilmeyen sahneleri olabiliyor. Hadi ya bitse de gitsek dediğim oluyor. Her yönetmenin de olmuştur bu arada.
En son hangi projede hissettin bunu? Bitse de gitsek diye.
<laughs> Çok kötüsün. Boş ver.
Tamam, peki.
<laughs> Tamam.
O sahneyi izlerken kendime dedim ki, oynadığım bir sahneyi izledim ve kendine dedin ki, işte harikasın be kızım gibi.
Evet, Hollywood aksiyon filmimiz yani Reaper'da Zeynep'i canlandırırken bir çatışma sahnemiz vardı. Ve elimde o uzun namlulu büyük silahla bütün düşmanlarımızı tarıyordum ve muhteşem karizmatik bir sahneydi.
Gördüm, Instagram'da uzun namlulu silahların var.
Orada harikaydım ya. Evet, oydu.
Çok güzel, süper. Ben silahla benden daha ilgili bu arada muhtemelen. Yani ben...
Ben çok iyi silah kullanırım bu arada. Biz birebir gerçek silah kullanmayı öğrendik.
Gerçekten mi? Aa, süper.
Ahmet Pınar'dan.
Çok seviyorum onu, sevgiler.
Devam ediyorum. Seyirci karakterimi şöyle tarif etse çok hoşuma giderdi. Yani senin için şöyle bir şey söyleseler ne çok seni mutlu ederdi o noktada.
Bana şu söylenildiği zaman çok hoşuma gidiyor. Aksiyonun yakıştığı tek kadın. <laughs> Çok hoşuma gidiyor.
Evet, toplu ağızdan 3, 2, 1. Aksiyonun yakıştığı tek kadın. Sultan dedi ki Türkiye'de aksiyon sadece bana yakışır.
<laughs> Yasemin'e de çok yakışıyor.
Bunu söyledi az önce aslında.
Yasemin Kayalın.
Bir örnek daha verir misiniz?
Yasemin Kayalın.
Tamam, bir de.
Yine o. <laughs>
Evet, biz tabii seni aslen Mersin'de biliyorduk. Burada da öyle yazıyor. Arkadaşlarım sağ olsun şahane bir araştırma yapmışlar. Yapma bana surat.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Doğru bir araştırma bu arada. Ben Mersin'de doğup büyüdüm zaten.
Orada doğdun, büyüdün. Aslen Mardinlisin, soyadın...
Normalde soyadım Saruhan.
Tamam.
Saruhanoğulları Beyliği'nden geliyoruz. Yani Osmanlı döneminden önce de çok köklü ve güçlü bir beylikti. Manisa civarında. Saruhan Sancak Bey'inden de <laughs> bilirsiniz.
Evet.
Yani çok köklü bir araştırma yaptım. Evet, soyumuz oraya dayanıyormuş. Yani babam çok güçlü bir Türkmen boyundan geliyor. Annem de has Güneydoğulu. Melezim yani. Öyle Mersin'de de babam yıllar, daha doğrusu dedem yıllar önce babamı çok yaramazmış.
Aa.
<laughs> Evet. Git kendi ayaklarının üzerinde dur çalış demiş.
O da Mardin'e mi gidiyor?
Mersin'e gidiyor.
Mardin'den Mersin'e gidiyor.
Evet, orada da bütün serüvenimiz orada başlıyor zaten.
Çok güzel. Dubai ile ilgili bir projen var. Ne o? Biraz bahsetmek ister misin?
Şöyle, Dubai'de mi Suudi Arabistan'da mı çekileceği henüz netleşmeyen bir sinema filmi. Yani Orta Doğu'da ilk kez bir sinema filmi çekilecek. La La Land ritminde bir, çok ödül aldı biliyorsunuz La La Land. O ritimde bir Arap versiyonuyla bir film çekilecek. Romantik dram. Yönetmenimiz Pakistanlı. Çok da iyi bir yönetmendir. İsmi şimdi sürpriz olsun.
Tamam. Çıkışta bana söyler misin?
Söylerim.
Tamam, ben de anlatırım size, merak etmeyin.
Öyle bir teklif aldık. Şu anda işte çalışmalar devam ediyor. Yani işin oradaki filmin çekilmeden önceki prosedürleri ve hazırlık aşamasında orada devam ediyorlar. Biz de işte projeye başlamadan 20 gün önce oraya gideceğim. Bunun içinde bir tık biraz böyle müzikal tarzda da olduğu için ses eğitimleri almam gereken bir proje. Yani orada hazırlıklarımı yapacağım, ses eğitimi alacağım. Sonra işte biraz mizansenleri oturtacağız. Heyecanlıyım valla, ilk defa Orta Doğu'da bir sinema filmi çekilecek ve bunda da ben oynayacağım.
Çok güzel. Sen bu arada İran'da çok tanınıyorsun, doğru mu?
Evet.
Bizim doğru mu bilgimiz?
Evet.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Türkiye'den çok daha fazla tanınıyorsun hatta. Seviyorlar mı seni orada?
Çok enteresan bir şekilde yani <laughs>
Seni hiç sevmiyorlar diyor.
bu arada başlarda linç falan yedim işte bizim kız. Orada onlarda da bir milliyetçilik var bu arada. Çünkü projede kendi başrollerinde bir İranlı bir kadın oyuncu vardı. Sara Rasulzade. Çok güzel, çok tatlı bir kadın bu arada. Onunla bayağı kıyaslamışlardı. Yani yorumlara bakıyorum, mükemmel bir çatışma. Bizim kızımız işte Türk kızı, bizim kızımız güzel, yok Türk kızı da güzel, bizim kızımıza benziyor Türk kızı diye.
Süper. Her oyuncunun bir Oscar hayali vardır. Var mı bir Oscar hayali?
Tabii ki var.
Sence seninle birlikte bir Oscar gelir mi?
Zaman ne getirir bilinmez. Yakın bir süreçte demeyelim de hedeflerim, hayallerim arasında tabii ki var.
Muhakkak. Sultan, programı kapatacağım ama şu an Oscar'ı aldığını ve 3 cümle bir şey söylediğini varsayalım. Oscar'ı aldığını ve cümleni şuradaki kameraya söyle. Buyur Oscar.
Aa, bir şey söyleyeceğim. 9 numara olsun. 7 var mı?
Hadi bakalım. Neyi var mı?
7. Uğurlu rakamım.
7, 7.
Tamam, 9.
7 var da Fatih 7'yi nereye koydun?
7'ye bulun bana. O 7 buraya gelecek.
6 1 var şöyle x.
Aa, kız burada.
Aa, teşekkürler.
Şöyle de var istersen 6 x
Hadi bakalım.
Harika.
toplayınca 7 yapıyor.
Bunu... <laughs>
Şakasını duydun mu? Ya çok özür dilerim arkadaşlarım adına.
Tamam. Şu an Oscar'ı aldım.
Evet.
Tamam.
Kameram burada.
Tamam. Yıllarca çalıştım, ürettim, sabrettim, yazdım, çizdim, oynadım, bekledim. Yemedim, <laughs> yedirdim, içmedim, içirdim. <laughs> Ve hayalimdeki Amerika'da aksiyon kalitesini Türkiye'ye, ülkeme getirdim ve ülkemi tüm dünyada temsil ediyorum.
Bravo! Ağzına yüreğine sağlık. Efendim harika bir konuğumuz vardı. Ben çok eğlendim. Sen de eğlendin mi?
Ben de çok eğlendim.
Ekip adına çok özür dilerim bu arada. <laughs> Tekrardan. Hadi Konuşalım'ın başka bir bölümünde tekrardan görüşmek dileğiyle. Ne yaptıysak affı olsaydı. Fehmi abi?
Sürçülisan ettiysek affola.
Sürçülisan.
Sen söyler misin benim yerime?
Tamam.
Kameran orada.
Fatih'cim sen söyle.
Asıl sürçülisan.
Sürçülisan ettiysek affola samimi bir program olmuştur.
Öyle oldu.
Bence de.
Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yani dövsün mü dediği?
Ne olabilir?
Tamam. Ne yapıyordum şimdi?
Alayım.
Tamam.
Şuna geliyorsun. Evet.
Tamam.
Orada ne yapman lazım biliyor musun?
Ne yapmam lazım?
Reaksiyon vermen lazım.
Burada.
Yani gerçekten benim kafam gelirken son bir tane daha yapalım.
Tamam, o ama keyif almaya başladı artık.
Hadi. Hadi abi, evet başladı doğru.
Tamam, haydi bakalım. Tamam.
Oo, vuruyordu az daha.
İyi ama ha.